Yıllarca iyi bir ailede doğduğumu zannettim. Hatta buna şükrettim. Sevildiğimi düşündüm, korunduğumu, desteklendiğimi, sorunları ancak 40 yaşımdan sonra fark ettim. Uzman yardımıyla, yıllar süren sorgulamalarla. Anneler Günü yaklaşıyor. Her yerde çiçekli, kalpli kutlama mesajları. İyi ki varsın anne. Ama bazılarımız için o kadar basit değil bu cümleyi kurmak. Çünkü bazı anneler doğurur, büyütür ama sever mi gerçekten? Şefkat verir mi? Yoksa hep eksik bir şeyler mi kalır geride? Ben burada annesinden açıkça şiddet ya da ağır istismar görenleri kastetmiyorum. Onlar zaten yollarını ayırmışlardır çoğu zaman. Ben annesini hep sevmiş, kutsamış, her şeyin en iyisini verdiğini sanmış ama yıllar sonra yaşadığı sorunların köklerinin orada olduğunu fark etmiş insanlardan bahsediyorum. Sevilmediğini ancak satır aralarından anlayanlardan, sürekli kendini yetersiz hissedenlerden, sevgiyi, güveni, kendiliğini öğrenememiş olanlardan. Toplum bize diyor ki o senin annen. Evet doğru, doğurdu, temel bakımlarımızı verdi ama sadece bunlar bir insanı iyi anne yapar mı? Akıl hastalıkları, duygusal ihmaller, pasif agresif davranışlar, suçluluk yüklemeler, bunların adli suç olmasına gerek yok. İnsan hayatını karartan şeyler bazen görünmeyen, dile getirilmeyen şeylerdir. Ve bunların hesabı çoğu zaman 40'lı yaşlarda çıkar karşımıza. Bir sabah uyanırız ve artık kaçamayız. O eksiklik içimizde büyümüş, bir gölgeye dönüşmüştür. Şimdi Anneler Günü geldi. Herkes sosyal medyada annesinin elini öpüyor. İyi ki varsın diyor. Biz ise düşünüyoruz, gerçekten kutlayacak mıyım? Sırf toplum öyle diyor diye, sırf yaşı ilerledi diye, sırf hala yaşıyor diye bir şeyler hissetmeye zorlanmalı mıyım? Ben artık bu Anneler Günü'nde kendisine anne olabilmişleri kutlamak istiyorum. Kendi iç çocuğuna sarılmayı öğrenenleri, kendini sevmeyi, korumayı, büyütmeyi seçenleri, yaralarını görüp onlarla yaşamayı öğrenenleri, kendi çocuklarına hatta çevresindeki insanlara eksik ve verilmeyeni vermeye çalışanları. Evet belki annem hala hayatta ama bu Anneler Günü'nde kutlayacağım kişi ben olacağım. Kendimi annesizliğime rağmen ayakta tutan kişi olarak. Bu video belki birilerine ağır gelecek ama bazı gerçekler ağırdır ve biz artık o gerçekleri taşımaktan yorulduk. Bu sefer sadece içimizde yankılanan sese kulak verelim. Kendine iyi bak. Kendine anne olmayı seçtiysen bugün senin günün. Kutlu olsun.